Evet, dolduruyor. Vallahi 10-15 dakika sürüyor. Doldurması çok zor. Tabii şey, çubuğumuzu almamışız. Bir çubuğu var onu doldurmak için.
Ne onu kaç günde yapıyorsunuz bir bebeği?
3 günde bir tane. 3 günde.
Çok zor yani.
Çok zor. Gözleri, kaşları çizip işleme yani. Kaneliçe yumağına işleme. Burası pamuk, burası silikon. Kalıpla bunları alıyoruz. Kaput alıyoruz. Giyinik bak.
Derman ayağı işte baksana. Bebekler belki İran'a gider.
Aslında biz tabii ki yurt dışına açılabilirsek.
İnşallah.
İnşallah.
Poşetlik kızım.
Gel kapat.
Böyle göstermek için.
Şöyle keselim. Üstüne giydirmek değil plastik bebek üzerine. Bu tamamen el yapımı.
Bizde yok öyle şey. Biz pamuk.
Adam odun getirmiş.
Yorulmuş adam değil mi?
Traktöre bindi benim bayramda.
Kendim de.
Dur be, duyuluyor be.
Güllübahçe Kültür Turizm Derneği 2005 yılında kuruldu. Güllübahçe eskiden bir beldeydi ama Büyükşehir Yasası'yla 2 yıldan bu yana Söke'nin bir mahallesi konumunda. Güllübahçe beldesi bir tarımla uğraşan insanların yerleşik olduğu bir yer. Buraya ben de 2000 yılında yerleştim. Özellikle emekli olduktan sonra bu bölgede ne yapabilirim diye düşündüm. Biliyorsunuz pamuk ekim bölgesi Söke Ovası, ancak eskiden hanımlarımız burada Pamuk çapasına ve pamuk toplamaya giderlerdi. Ancak günümüzde bu kalmadı ve makinalaşma olayı nedeniyle hanımlarımız epey mağdur durumda geldiler. Ayrıca Güllübahçe Priyen antik kentinin bulunduğu bir yer, yani turistik bir bölge. 12 İyon kentinden biri olan Priyen, ayrıca Türkiye'deki 3 Aziz Nikolas Kilisesi'nden biri olan yine Gelebeş'te eski Rum yerleşim yerindeki kilisenin varlığı nedeniyle burası oldukça yoğun bir turist akınına uğramakta. Ancak bu turist akımına rağmen Güllübahçe beldesi turizmden hak ettiği değeri bugüne kadar alabilmiş değil. İşte derneğimizi biz kurarken hem Güllübahçe'nin tanıtımına katkı yapmak hem de burada yapacağımız faaliyetlerle hanımların bir kazanç sağlamalarını ve ekonomilerine biraz katkı yapmalarını amaçladık. O nedenle derneğimizi kurduk ve hanımlarla birlikte burada epey bir üretime başladık el sanatları ürünlerini. Gördüğünüz gibi burası hem dernek binamız bizim, aynı zamanda da el sanatları atölyesi binamız. Ancak yine bu işleri yaparken her yörenin kendine has bir tanıtım ürünü olduğunu düşündüğümüz için Güllübahçe'yi, Priyen'i nasıl tanıtırız diye düşündüğümüzde aklımıza simge bir ürün yaratmak geldi. Ve böylece de gördüğünüz gibi Güllübahçe bebeği oluşturuldu. Bu Güllübahçe bebeği birçok yerin folklorik bebeğinden belki biraz farklı. Bu bebekler buradaki halkın birebir giyim tarzından oluşmakta. Gördüğünüz gibi hanımlarımız çeşitli renkte yemeni, oyalı yemenileriyle, şalvarları, patikleriyle çok özgün, buraya özgü bebekler. Erkekler de öyle. Yani hem bayan hem erkek bebek, kadın hem erkek bebek yarattık biz. Güllübahçe bebeği olarak artık tanındı bunlar ve biz de şu anda tescilini yaptırmaya uğraşıyoruz. Bebeklerimizin tescilini yaptırmaya uğraşıyoruz. Bu bebekleri biz 2009 yılında başladık. Bu bebekleri yine dernek üyemiz bizim ve el sanatlarına çok yatkın olan Selman Hanım tarafından yaratıldı bu bebekler, oluşturuldu. Bebeklerimiz tamamen organik, el ürünü. İçindekiler pamuk, biliyorsunuz Söke Ovası <laughs> pamuk yeri. Ve giysileriyle, her şeyle oldukça organik yapılmış bebekler bunlar.
Bebeklerimiz bayan ve erkek bebekten oluşmakta ama zaman zaman biz küçük bebekleri de oluşturduk. Ancak oldukça emekli olan bu bebekler 3 günde falan ortaya çıkıyor bu bildiğiniz bebekler. Bayan bebeklerin yanı sıra oluşturulan bu erkek bebeklerin başındaki poşi ya da şal dediğimiz bu örtü, yeleği, çizmesi ile ovaya çalışmaya giden bir Gülbahçe erkeğini yansıtmakta gördüğünüz gibi. Bayanlar da kucağındaki çocuğuyla, renkli yemenisi, patiği, şalvarıyla tıpatıp buradaki hanımın günlük giysisi bu bebeklerde görünmektedir. Burada ufak bebekler görüyorsunuz ancak bunları biz şu anda son vermiş durumdayız bu ufak bebeklere. Patenti ya da tescil için biz büyük bebekleri koyduk. Ama hanımlarımız bebeklerimizin yanı sıra pek çok çeşitli ürünleri de burada yapmaktadırlar. Gördüğünüz gibi keselerimiz de var. Çok özgün keseler bunlar. Her biri başka bir desende, yıkanabilir, ipek üzerine. Bunlarda gümüş takılar var. Bunlar istendiğinde armağan olarak verilmekte, lavanta konabilmekte ya da bir altın hediye edildiğinde içine konulabilmektedir bunlar. Panolar yapmaktayız. Şurada örneği var ama onu tam olarak geliştirmeyi düşünüyoruz biz. Yani buraya gelen turist burada hatıra olarak ne alır diye düşündüğümüzde tabii ki hafif olan bir armağanı götürmek ister. Bebeklerimizin fiyatını herkes soruyor. Bir bebeğimiz 3 günde yapılıyor ve tümüyle organik, yani el ürünü bu. Bakın gözlerini gördüğünüzde çoğu boya sanıyor ama bu işleme birebir işlenmiş bir göz. O nedenle bu bebeğimiz, kadın bebeğimiz 30 lira, erkek bebeğimiz 40 lira. Neden bu ayrımcılık diyorlar? Ama erkek bebeğimizin boyutu zaten daha fazla. Çizmesi var, poşisi var, yeleği dikiliyor, aksesuarlar takılıyor. Artık bu bir ayrımcılığa girmiyor sanıyorum, <laughs> cinsel ayrımcılığa, ama erkekler boyut olarak da daha fazla. Ama dikkate alırsanız Türkiye'de pek çok yerde bebek yapılıyor. Çomak Dağı bebeği var, damal bebeği var, soğanlı bebeği var. İnanın birebir baktığınızda bizim bebeklerin çok daha ucuz olduğu fark edilecektir. Ve çok emekli yani bu bebekler.
Biyoloji uzmanıyım. Çok değil ama ileride kooperatifleşmeyi düşünüyoruz. Yani çeşitli ürünlerimiz yapılıyor. Biz bunu daha da arttırma yoluna gideceğiz ve en büyük dileğimiz de kooperatifleşme. O zaman belki bebeklerin yapan hanımlarımızın sayısı çok daha fazla artacak.